Herkese yeni videodan selam, ben Rexay arkadaşlar. Bugün yeni bir sunucudayız. Evet, sunucu Mineheight. Mineheight Survival sunucusu arkadaşlar ve ben burada dedim ki tek başıma takılayım. Çünkü cidden diğer sunucular kalabalık ve YouTuber'lar cidden sıkıştırıyorlar. Bu sunucunun en azından kafam biraz şey olur. Ne onun ismi? Kafam biraz boş olur arkadaşlar. Şimdi şöyle şunları bir atalım. Şimdi ben şunların ne olduğunu çözmeye çalışacağım. Büyülü sandık, büyülü şu. Ne gelecek? 16 altın blok. Güzel. Altın blokla ne yapacağız ki? Kit whip. Whip artı var mı? M whip. M whip artı. YouTuber'lar tek bunlar ne? Ben bunlar bilmiyorum. Mesela bu ne? Aa, değil. Şu o zaman doluydu. Trident ile daha fazla. Rakibin hasarını emerek ona gönderme. Ha, şimdi PV'yi açalım bir daha. Bunları koyalım. Şimdi biz ne alacağız? Şunları al. Şunları al. Şunları giy. Güvenli bir alana ışınlandı. No, güvenli mi? Neresi güvenli oğlum buranın? Şuraya odun dizmişler. Şuradan yavaşça inelim. Aa. Su. Oğlum bu nasıl bir map lan? Ben buradan nasıl çıkacağım? Oğlum şeye baksanıza etrafa. Ya da RTB. Daha kötü bir yere ışınlar falan. Kesin güzel. Yok. 7 saniye mi? Abi bir dakika, düzlüğe çıkıyorum. Yani düzlük dedim de anasını ağlatmışlar biraz ama. Claim mi bura? Tabii ki claim olacak. Niye claimsiz olsun ki oğlum? Benim de sorduğum soru hop. Şu gel lan buraya. Hop. Bu arada Mineheight'e gelebilirsiniz arkadaşlar. 1.18.2'de oynayabilirsiniz. Kendine özel sunucunun texture pack'i de var. Ay.
Kaşiflik düştükçe level atlıyorum lan. Gidip her yer en yüksekten düşeceğim. <clears throat> Şöyle gidelim. 1.18.2 biraz sıkıntılı tabii ki benim için. Fakat yapacak bir şeyim yok. Ya hayır ya. Aa. Şunlar kırılıyor mu? Aa, kırılıyor. Güzel, al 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 al. Tamam gidelim. Bu nereye gidiyor acaba? 15 tane oldu. Şunlar ne kadar doyuruyor bu arada? Oğlum bura nereye ya? Ha? Tamam. Buranın da anası ağlamış biraz ama güzel. Ana da yani yere göre güzel arkadaşlar. Bir yerlerden. Aga ağacı mı perimledin ya? Şaka gibi. Perimin attı, claim'in attığı yerine baksana. Artı 2 kuvvet, artı 1 kritik hasar, crest mi? Baltanın canı %2 daha az gider. Bu sistem çok sevdim bu arada. 6-6 ekleniyor lan, güzel. Oğlum iskeletin seti benim setten iyi. Ben de ekranda bir an birim bahsetti dedim lan, şeymiş. Battle Pass var, Royal Pass sistemi arkadaşlar, oymuş lan. Tamam tamam. Bir an dedim ne oluyor? Şöyle. Şu kronun falan mantığını da çözeceğim arkadaşlar. Aha. %4, %3 ağaçlardan 2x odun elde edebilirsin. Çok iyi. Bir level daha atlayalım bakalım bu sefer ne verecek. Aa, Torque geldi. Bu arada sunucunun IP'sini falan bırakırım aşağıya da. Şöyle gel. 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 Ve ben seriye başlayınca genelde şey oluyor ya arkadaşlar, ne onun ismi? Dur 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 dur, ismini unuttum. Sezon yenileniyor ya, aynı şeyi yaşarsam.
Eşyalarınıza özel büyüler ekleyebilirsiniz. Büyüler yazabilerek. Kadim. Bir level daha atlayalım, ondan sonra odun toplamayı bırakacağım. Bu sefer de madene gireriz. Birileri şey yazmış ya, Towny'ye başla. Arkadaşlar Towny şu an nasıl yani Towny sunucusu yok ki adam akıllı. Destek veren de yok. Hani alım yok, alım yok. Ben arkadaşlar YT olarak başlamak istiyorum sunuculara çünkü yani şöyle diyeyim. Mesela tanıtım vesaire, mesela ben size her şeyi göstermek istiyorum sunucuda olan ya da işte Towny'ye ait olan. Aha ne oldu? Usta oduncu. %8 daha az gidiyor canı. Tamam. Avcılık da var. Dur onları da biraz kasalım. %0.60. Bu zor yükseliyormuş lan. Taş da kazmam gerekecek. Tek de olursan olursun. Evet. Ebeğin. Şimdi şuradan. Aa, buraya ev yapılmış. Claim'le mi? Ha, aynen. Küçücük eve claim atıyorsunuz ya. Çok ayıp. Size hiç yakıştıramadım. Ay ormana girdim yine ya. Neyse dur. Çok karanlık buralar, siz görmezsiniz ekranı. Biraz şunun levelini kasalım. Avcılık neye yarıyor merak ettim. 42.90 gel. Bir dakika sakin ol. Oğlum bak. Heh, ne verdi? Yüzde rakiplerine baş dönmesi verirsin. Aa güzel. Kanama dur. Artı 2 kuvvet. Çok iyi. Aha Enderman. Oğlum zombinin setine baksana. Zombinin set benim neyse anasını avradını. Büyülü Öyle. Ay senin ha. Aa! Bir dakika lan, öleceğim. Bir şey deneyebilir miyim? Aa oğlum ben şeyim. Ben YouTuber'ım değil mi? Aha. Lanet. Din. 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 Ya oğlum öl öl. Sus. Arkadaşlar bakın şimdi. Ben bunu tamamen unutmuşum lan. Biraz YouTuber'lığa kaçtık ama. Şu ağacı kesebilir miyim? Bir level daha atlarız. Ne kadar odunum oldu ki? İkisi de yakın olmuş. Çok iyi. Daha kahvaltı yapmadan video çekiyorum lan. Bu arada güzel yani. Evet, güzel, günde 2000 falan izlenme alıyorum. Önceki şeylere göre, etkileşimlerime göre gerçekten güzel. O yüzden size teşekkür ederim. Yeter la bu kadar odun. Arkadaşlar ben birinci bölüm burada bitiriyorum. Minehack'teyim. Bir 10-15 bölüm seri olarak devam ederim böyle. Çok beğenirsem arkadaşlarım falan da çağırırım. Aha. Ha, dur lan, bu claim'li midir? Aynen. Kings. Claim vesaire biz de atarız. Devam ederiz. Bir tane de Factions'a başlayacağım. Skyblock zaten devam ediyor. MC Skyblock TC'de. MC Skyblock TC. İkinci bölümde düzgün bir yer buluruz. Claim atacak. Tamam. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sunucunun IP'sini, Discord'un her şeyini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videolar düzenli olarak gelmeye devam edecektir. Hoşçakalın. Görüşmek üzere dediğim gibi. Bir de hoşçakalın değil mi? Bay bay.